Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni birkaç gün önce yeni açılan bir otele bakacağız. <laughs> Otel dedim, otele. Biz de dedik ki abim getirdi aslında buraya. Niye getirdin abim bizi buraya? Tanıtalım yani. Bakalım dedik. Neyse arkadaşlar, bu kısa olabilir biraz. Neyse. Arkadaşlar neyse, çok bekletmeden geçelim. Ama ilk önce arkadaşlar hasta olduğum için çok kısa olabilir yani. Hep konuşayım. Şöyle, <laughs> böyle yapacağım. 6 dakika ya da 7 dakika olacak. Hadi o zaman ilk önceden başlayalım. Aynen siz buradayım. Bu arada arkadaşlar biraz karakterimi değiştirdik. Niye arkadaşlar? Çünkü ben sıfırladım oyunu. Ondan sonra sıfırladım. Sıfırladığım için karakteri de sıfırladım. Böyle bir karakterler yaptım. Neyse, ilk önce mutfaktan başlayalım. Şimdi mutfak böyle arkadaşlar. Yavaş geçeceğim birazcık. Şöyle. Heh, tamam. Bitti. Şimdi asansörde hiç şey olmuyor. Işıklar var sadece. Yani 5 tane. Ondan sonra şöyle bir kaçalım. Güvenlik var. Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı Erhan, karizmatik Serkan, Can Yakan, Serkan, Serkan. Bir arada arkadaşlar burada niye böyle şey varsa diyor musunuz? Arkadaşlar burada Aya ne oluyor biliyor musunuz? Aya gelip burada şarkı söylüyorlar. Gerçekten burada şarkı söylüyor. Aya yani. Ay bitince hemen bir tane şarkı geliyor, bir şarkı söylüyor akşama kadar. Yani üçüncü katta olanlar şanslı ama ikinci katta olmuyor. Neyse biz burayı gösterdik zaten. Burada çocukların yeri. Çocuklar oynuyor. Burada top var. Top içeride çıkıyor. Neyse burada da bir tane şey var. Burayı da açalım. Alalım. Neyse. Burada birkaç tane çocuk. Bu arada dışarıdan gelen köpekleri acıdığımızda buraya koyuyorlar. Her geldiği köpeği ama sıralarını bekliyorlar yani. Yani ama bazı çocuklar buraya yatabiliyor. Ben geldiğimde buraya bir tane çocuk yatmıştı. Onun yanında sonra kalkmıştı. Yani bir tane arkadaşı vardı yanında. Neyse öyle işte. Şimdi ikinci kata gidelim. İkinci, üçüncü katta hiç kimse yok. Çünkü hepsi ay ay olduğu için her yere gidiyorlar. Parası bol yani. <laughs> Neyse. Geçelim. Yani üçüncü katı biraz şey anlatabilirim. Yani söyleyeyim. İlk önce şu pembe odadan başlayalım. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hadi bakalım. Bismillah.
Şöyle. Çok anlatacak bir şey yok. Şöyle tuvalet var. Görüyorsunuz. Altın altın. Burada arkadaşlar birkaç tane odada birkaç tane kart vardı. Çünkü ben de tabii çekmecedeydi. Bunlar da uyuyor ya da başka bir şey yapıyor diye. Galiba uyumuş kalkmış, bunda değiştirmeyi unutmuş. Bu da öyle. Burada erkek yaşıyor galiba. Yine bir şarkıcı var. Kapatmıyor valla. Neyse, burada erkek yaşıyor galiba. Şu posterlerden aldım. Ve şu mavi alanı. Ya bu evde çok bir şey yok aslında. Şöyle gösterelim. Tamam, bitti. Bu kadar. Neyse hadi üçüncü kata gidelim. Gidelim mi? Gidelim. Ya da yanında da şey vardı. Arkadaşlar bir yerde buralara geçebilirsiniz. Benimki hızlı geçtiği için kaç saniye hemen oluyor yani. Yani üçüncü katı biraz detaylı anlatabilirim ama neyse. İlk önce bu odadan başlayacağım. Detaylı anlatmayacağım. <laughs> Yani çünkü çok uzun sürüyor. Böyle. Bir tane perdemiz var yine. Yine uyku var ama içeride birisi yok. Bir bu temizlikçi var. Burada da böyle temizler var. Havlu falan filan. Burayı da hemen geçelim ve şöyle. Burası havuz yeri. Hiç kimse yok. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi sevmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir arada arkadaşlar öbür videolarıma gelmek istiyorsanız yani söyleyebilirsiniz istiyorsanız yani. Söyleyin yorumlara. <laughs> Eğer kapalıysa üzgünüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar birkaç gün sonra bunların adını koyacağım yani. Adlarını söyleyeceğim size. Daha short video yükleyeceğim. Short videoda gösterilecek galiba. <laughs> Yani ya da başka bir şey yapabilirim yani, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı. Bay bay.